Evet çocuklar, bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada 4 tane büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha önce açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Önce şunları bir yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. Bu böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. Şimdi ben bu 4 tane sürpriz yumurtayı içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleneyim bakalım ne yapacak. Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana 4 tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var, tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım gel. Gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum. O ne? Örümceği eline aldın. Korkmadın mı Elif? <laughs> Aferin sana. Şimdi mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ondan da mı korkmadın? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif? Ay onda da böcek varmış Elif. İnanmıyorum.
Aa,
Örümcekler varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya.
Anne bak, öteden çıktı.
Evet. <laughs> Sen hiç korkmadın bu böceklerden. Aferin sana.
Anne bak, öteden çıktı.
Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya, değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik baksana.
Anne bak, yine aldım.
Efendim. Aferin, eline de alıyor Elif. Çünkü bunlar plastik. Korkulacak hiçbir şey yok değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elif abla, Elif abla. Ne yapıyorsun? Ben de bugün yüzeceğim.
Evet.
Yüzelim mi beraber? Beni yüzdürür müsün sen?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Hadi geliyorum Elif abla. Yakala beni Elif ablacığım. Hop. Aa, Elif abla kurtar beni Elif abla, yüzemiyorum. İmdat, imdat Elif abla kurtar beni. Elif ablacığım kurtar beni. Ay, ay boğuluyorum Elif abla. O.
Elif ablacığım ne yapıyorsun ya? Kurtar beni, ben boğuluyorum diyorum. Ay çıktım işte. Kurtar beni. Elif abla kurtarsana. Evet. Ne yapıyor anneciğim? Duman ne yapıyor? Su mu içiyor?
Anne.
Efendim anneciğim?
Mama.
Mama su içiyor evet. Çok mu susadın sen Duman? Ne yapıyor anneciğim? Duman. Ay çok susamış baksana.
Anne. Anne.
Efendim, efendim anneciğim.
Mama.
Bak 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 bak. Duman çok mu susadın sen? Kaçma kaçma gel. İç hadi iç. İç suyunu iç. İç anneciğim iç. Bak ne o? Bakayım dinozorlarına Elif.
D.
Evet kırmızı mavi. Yeşili arıyoruz galiba. Abisi yeşil olan nerede? Ha, burada. Elif bak buradaymış. Buradaymış. Al bakalım. Abisi yapma. Ah. Bıcı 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 bıcı.
Anne.
Anne.
D.
Yeşil. Aa top gidiyor. Rüzgardan top gidiyor. Gel buraya. Hadi bakalım. Elif'e iki tane gülen suratlı şeker aldım. Bakalım hangisini beğenecek, hangisini alacak. Elif bak sana şeker aldım. İki tane gülen suratlı şeker aldım. Gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Hangisini istiyorsun?
Mama.
Hangisini?
Mama.
Ama dur dur dur, öyle değil. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bunları saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Evet.
Şimdi kapat gözünü. Ben saklayacağım. Sen bulduğunu yiyeceksin, tamam mı? Kapat gözünü. Bakmıyorsun değil mi Elif?
Evet.
Ama sen benim peşimdesin anneciğim. Ama olmaz ki böyle. Sen orada bekle, tamam mı? Kapat gözünü şimdi. Hayır, şu ağaca yum gözlerini. Elif, buradaki ağaca gözlerini yum. Hadi bakalım, kapat gözlerini. Kapat. Böyle kapat gözlerini. Hadi. Hadi say bakalım. Ona kadar say, ben saklayacağım, tamam mı? Kapat. Açma. Bakma bakma bakma. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Bakma, tamam mı? Hemen bir yere saklamam lazım. Elif bakma sakın. Elif'in de şöyle uzanabileceği bir yerlere saklayayım. Bir tanesini şuraya saklayalım. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma bakma bakma. Diğerini de şuraya saklayalım.
Elif ne zaman açtın gözünü? Gözünü ne zaman açtın? <laughs> Gördün mü benim koyduğum yerleri? Hadi bul bakalım. Tamam, aferin sana. Hadi nereye koydum acaba? Nerede bu şekerler? Acaba nerede bu gülen suratlı şekerler?
Burada yok.
Aa, burada yok. Başka nerede olabilir?
Aa, burada yok.
Orada da yok. Hadi ara bakalım. Ara, nereye koymuş olabilirim Elif? Hadi bakalım. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Çok yaklaştın. Çok yaklaştın Elif. Hadi bakalım nerede olabilir?
Orada.
Aa, orada. Bunu buldum. Hangisini buldun? Bunu buldum. Al bakalım. Diğeri nerede? Bir tane daha vardı. O nerede Elif? O nerede acaba? Nerede acaba? O da çok yakınlarda. Elif o da çok yakınlarda, biliyor musun?
Baba.
Hayır, diğerini de bul ondan sonra, tamam mı? Oyunumuz bitmeden açmak yok Elif. Hadi diğeri nerede Elif? Hadi bakalım. Elif seni bekliyoruz ama. Hadi diğerini bul Elif. Elif hiç başka alemlerde.
Burada.
Nerede, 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 nerede?
Baba nerede?
Aha, bunu da hadi ben bulayım. Sen bunu bulamayacaksın. Hadi bak. Hangisini istiyorsun sen şimdi?
Bunu.
Dur gel oradan gel. Çık bakayım şuraya. Gel. Hangisini istiyorsun? Şöyle bir bak bakalım.
Bu. Bu.
Tamam, iki tane var. Sen hangisini? Onu mu istiyorsun? Bu da benim olsun, tamam mı? Bu benim, o senin. Açayım mı?
Ay.
Tamam, bunu açacağım. O zaman hadi bize bir arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Ay ay ay.
Bay bay.